on bir vilayeti listelemiş. Kemal Kılıçdaroğlu hani P K K seni desteklemiyordu diyordun ifadesiyle Diyarbakır, Ağrı, Van, Hakkari, Şırnak'taki Kürt vatandaşların verdiği oya P K K oyu diyecek kadar alçalmış. Haysiyetsizleşmiş. Yani bu ülkenin seksen beş milyonun bir parçası, canımız, kanımız, kardeşlerimiz orada Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana oy kullandı diye bu Ayhan Ogan denen çukur adam P K K'lı diyor seçmene. P K K'lı diyor ya. Kemal Bey sana P K K'lılar oy verdi diyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın kasetinin montaj olduğunu bugün Ankara'da bir mahkeme tescil etti. Nasıl tescil etti? Twitter hesaplarına bu bir montaj kasettir diye engelleme getirdi. Bu ne demek? Mahkeme de kasetin montaj olduğunu ve dezenformasyon yasası gereği engelleme getirdi hesaplara. Şimdi bir ülkenin cumhurbaşkanı karşısındaki bir adayla ilgili böylesine rezil, böylesine iftira ve yalan söyler mi? Söylüyor. Niye? Dedim ya, seçime götürmüyor bizi. Savaşa götürüyor. Çünkü anlatabileceği bir şey yok. Ülke bir haftadır battı bu ülke. Bu ülke bir haftadır battı, battı. Kredi kartlarında avanslar iptal edildi. Krediler iptal edildi. Ekonomiyi en iyi ben bilirim. Ben burada olduğum sürece faiz düşecek diyen adam bugün beşinci defa faizi sekiz buçukta bıraktı. Ekonomiyi ben bilirim, kitabını ben yazdım dedi. Her daim söylüyorum, Hitit dilinde yazmış. Ne okumasını biliyor ne yazmasını biliyor. Gözünün nuru sönmüş Nurettin Nebati de bakan yapmış. Ülke şu an batağa gidiyor. Dolar bugün yirmi lirayı gördü resmi kur olarak ama kapalı çarşıda yirmi iki lira dolar. beş bin dolardan fazla para alamıyorsunuz. Para bozduramıyorsunuz. Dolar çekemiyorsunuz şu an bankalardan. sekiz buçuk faiz diye sabit tuttuk diyor bugün Şahap Kavcıoğlu diyen yalancı. Yalancı. Dava açsın ya. Yalancı. Çünkü mevduat faizi bugün itibariyle kırk, ticari kredi veya tüketici kredisi kırk beş, yüzde kırk beş, sekiz buçuk faiz var diyenler mevduata kırk veriyor, yüzde kırk, ama kredi almak istiyorsun yüzde kırk beş, onu da alamıyorsun. yetmiş bin lirayla sınırlandırdılar. Borsada milyonlarca küçük yatırımcı iki aydır varını yoğunu kaybetti. Psikolojileri darmadağın oldu. İntiharın eşiğine geldi. S P K bugün sadece Beni günde görsünler diye, iş yapıyor desinler diye biz küçük yatırımcının hakkını, hukukunu koruruz. Eğer bir yanlışlık varsa gereğini yaparız diye üstünkörü bir açıklama yapıyor. Memlekette ekonomi o kadar kötü ki üç günde benzine ve mazota sürekli zam geldi. Bu akşam yetmiş beş kuruş zam var. Yani buradan çıktığımızda çocuklara dedim ki bizim Ali'ye danışmana erkenden hemen karşıda petrol var. Doldur dedim, zam gelecekmiş. Sanki petrol bitmeyecek bizim arabanın tankında gibi. Biz de vatandaş gibi olduk. Zam gelecek. Bakın, ekonomiyi berbat bir hale getirdiler. Dolayısıyla Sinan Oğan'mış, öbürüymüş, ne yaptıkları hiç önemli değil. Ama dil çok kötü cancığım, dil çok kötü.